Şimdi çağıracak olduğum isim Sipay'in Genel Müdür Yardımcısı Sayın Cem Ergüven. Hoş geldiniz Cem Bey.
Merhabalar.
Buyurun.
Merhabalar herkese. Ben Cem Ergüven, Sipay'de Genel Müdür Yardımcısı olarak görev alıyorum. Bugün sizlere genel olarak Sipay'den ve Sipay'in sunduğu ürün ve hizmetlerden bahsedeceğim. Öncelikle kısaca Sipay'den bahsetmek gerekirse 2018 yılında kurulan ve hızlıca 2019 yılında lisans alarak faaliyet hayatına başlayan bir kuruluşuz. Faaliyet alanına başladığımız günden beri aslında sektörde değişik ve yenilikçi çözümlerle katkı sağlamayı hedefleyen bir kuruluşuz. Özellikle sahip olduğumuz ödeme hizmetleri, elektronik para ve ön ödemeli kartları da bünyemizde bulundurarak ihtiyacı olan üye işyeri ve kuruluşlara bir finansal pazar yeri olarak yaklaşık tüm sorunlarını çözebileceği tek bir nokta olarak hizmet vermek istiyoruz. Sahip olduğumuz ve gerçekleştirdiğimiz faaliyetler kapsamında Merkez Bankası tarafından lisanslıyız. BKM, Mastercard, Visa ve Troy üyesiyiz ve aynı zamanda PCI DSS'de uyumlulukla ödeme tarafında ilerliyoruz. Sahip olduğumuz hizmetleri biz bugün aslında 3 ana kategori altında birleştirmek istedik. Bunlar birincisi kurumsal hizmetlerimiz, daha çok üye işyerlerimize ödeme alanında sunduğumuz hizmetler. İkinci ürün ve hizmetimiz bireysel tarafta son kullanıcıya dokunan kendi Sipay uygulamamız ve ön ödemeli kart çözümümüz. Üçüncüsü de aslında bizim kuruluşları ya da üye işyerlerini fintech'e çevirdiğimiz WalletGate, CardGate altyapı sağladığımız ürünlerimiz. Burada aslında öncelikle sanal POS tarafıyla başlamak istiyorum. Sanal POS platformumuzla gerçekleştireceğiniz bir entegrasyon ya da hızlı bir kabul süreci sonrasında sahip olduğumuz portföydeki 20 bankanın postlarına direkt erişimi sağlayabilir ve hızlıca ödeme kabul etmeye başlayabiliyorsunuz. Bunun da en büyük artısı şu aslında, bizimle gerçekleştireceğiniz tek bir entegrasyonla bütün 9 kart, banka kart programına mensup kartların hepsine hızlıca taksit yapabilir ve süreçlerinize ödeme almaya başlayabilirsiniz. Bununla beraber tabii ki bu kadar bankayla beraber çalışmamızın bir avantajı da sizlere avantajlı olarak fiyat teklifleri verebilir ve kesintisiz bir hizmet akışı sunabiliriz. Sadece Sipay olarak artık online tarafta değil, offline taraf dediğimiz fiziksel dünyada da Android POS ürünlerimizle hizmet vermekteyiz. Burada da aslında sanal POS tarafındaki yaklaşımımıza benzer bir şekilde bütün bankalarla ayrı ayrı bir entegrasyon ya da birden fazla bir POS cihazını alma olarak değil, tek bir cihaza bütün bankaları indirgeyerek gene fiziksel dünyada da hızlıca ödeme alma ve taksit yapma gibi size imkanlar sağlıyoruz.
Manuel POS ürünümüz ise aslında Sipay sanal POS uygulama platformumuzun üzerine kurmuş olduğumuz herhangi bir internet sitesi ya da entegrasyon beklemeden hızlıca kullanıcı kart bilgilerini alıp ödeme gerçekleştirebileceğiniz hızlı bir çözüm olarak sunuyoruz. Özellikle son dönemde sosyal medya platformlarının sadece etkileşim alanı olmasından çok da artık daha fazla bir satış kanalına dönüştüler. Ve bu satış kanalına dönüşmeleriyle de birlikte aslında bir ödeme, bir tahsilat ihtiyacı oluştu. Bu ödeme ve tahsilat ihtiyacını da biz Sipay Link ürünümüzle çözmeyi başladık. Burada gerçekleştirdiğimiz yapıyla siz satışı tamamlamadan önce ilgili ödemeyle ilgili gerekli metin ve bilgilerini, sepet tutarını girerek oluşturacağınız bir link ile hızlıca kullanıcılarınıza ödeme almanız için bir ödeme linki paylaşıyorsunuz. Aynı zamanda Sipay sanal platformumuzda sahip olduğumuz kart saklama özelliğini de ürünleştirerek bir abonelik yönetimi gerçekleştirdik. Bununla beraber pazar yeri çözümümüzde de mevcutta pazar yeri olarak ilerleyen ya da pazar yeri olmak isteyen kuruluşlara hızlıca finansal taraftaki çözüm ortağı olarak kendilerine destek veriyoruz. Son olarak da kurumsal tarafta üye işyerlerine ihtiyaçları olmaları durumunda havale, EFT gibi sadece kart tabanlı ödeme kabulü değil, farklı kanallardan da ödeme kabul etmeleri için destek oluyoruz. Bireysel taraftaki çözümlerimize geçtiğimizde Sipay markamız altında bizim de bir dijital cüzdan uygulamamız var. Bu dijital cüzdan uygulamamızın kullanıcı hedefleri aslında daha çok bankacılık ekosistemine girmemiş ya da bankadaki uzun süreçlerdense kritik, pratik bir süreçle finansal sürece dahil olmaya kullanıcıları hedeflediğimiz bir uygulama. Hızlıca kayıt olabilirsiniz, cüzdanınıza para yükleyebilirsiniz, ön ödemeli kartlarınızla avantajlı kampanyalar dahilinde harcamalar gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle son dönemde gündemde olan hem Türkiye'de hem de globalde açık bankacılık konusu. Biz de Sipay olarak Türkiye'de bu konuda ilk lisans almış elektronik para şirketiyiz ve biz bu hizmetimizde şu an Sipay uygulamamızda başlıca olarak kullanmaya başladık. İlerleyen dönemde de üye işleri panelimizde de bunu ekleyeceğiz. Bu size ne sağlıyor? Aslında birçok bankada bulunan hesaplarınızı tek bir noktadan merkezi olarak yönetme ve bu hesaplarınızdan ödeme emri, para transferi gerçekleştirme imkanı sağlıyor. Böylece farklı farklı platformlar, uygulamalar kullanmak yerine hem ödeme tarafında üye işleri panelinde hem de son kullanıcı olarak Sipay uygulamasında tek bir noktadan tüm finansal işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Ve son olarak da konuşmak istediğim aslında bizim altyapı hizmetimiz. Bu altyapı hizmetimizde de bizim iki adet ürünümüz var. Birincisi bir Wallet Gate dediğimiz kuruluşları fintech'e çeviren ya da üye işyerlerine sadakat programı, ön ödemeli kart çıkarmaları için gereken altyapıyı sağladığımız bir uygulama. Burada da aslında Türkiye'de bir dijital cüzdan, kendi markanız adı altında bir ön ödemeli kart çıkarmak istediğinizde çok uzun bir süreç var. Önce Merkez Bankası'nda lisans almalısınız, ön ödemeli kart tarafında BKM, Visa, Mastercard, Troy üyeliklerini gerçekleştirmeniz gibi uzun ve maliyetli bir süreciniz var. Ve bu adımları takip ederken belki de sahip olduğunuz iş fırsatını kaybetme riskiniz var. Bu kaybetme riskine karşın biz geliştirdiğimiz uygulamayla sizleri hızlıca bir fintech'e çevirip bir dijital cüzdan altyapısı ve kart yapısı sağlayıp kendi markanız altında sahip olduğunuz örneğin e-ticaretteki iade süreçleri ya da kullanıcılarınıza sadece e-ticaret tarafında sunduğunuz hizmetler değil de farklı finansal çözümler de sunmak istediğiniz bir uygulamaya, bir süpere dönüşmeniz için size bir altyapı sağlıyoruz. Aynı zamanda son dönemde CardGate uygulamamız biraz daha niş bir ürün. Ancak burada elektronik para lisansına sahip özellikle kuruluşların hızlıca BKM, Visa, Mastercard gibi süreçleri dahil olmadan ön ödemeli kart çıkarmalarına imkan veren bir altyapı sağlıyoruz. Burada Sipay olarak bizim zaten benimsediğimiz operasyonel kriterler yüksek SLA süremiz, kullanıcı dostu üye işleri panelimiz, regülatif anlamdaki tüm sorumluluğu ve riski üstlenmemiz ve müşterilerimize özel ürünler çıkartarak kullanıcı dostu bir yaklaşıma sahip olmamız. Bazı iş ortaklarımızı ve referanslarımızı burada göstermek istedik son olarak. Zaten Türkiye'de internet sitesi altyapı sağlayıcıların çoğuyla bir iş ortaklığımız var. Ve özellikle Wallet Gate tarafında altyapı sağladığımızda Fenerbahçe gibi, Karaca gibi büyük markalarla CardGate tarafında da Hepsipay ve FastPay kartlarını altyapısını biz sağlıyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.